Erbakan hocamızın liderliğinde, Türkiye'nin öncülüğünde işgalleri, sömürüyü, soykırımı ve her türlü zulmü durdurmak, dünya barışına katkıda bulunmak için kurulan D8, bugün maalesef iktidarımızın öncülüğünde düzenlenen bir toplantıyla adeta işlevsiz hale getirilmiştir. Bir de yayınlanan bildiride D8 üyelerinin tüm imkan ve kabiliyetleriyle Filistin halkının yanında olduğu ifade ediliyor. Şayet D8 ülkeleri tüm imkanlarıyla değil, sadece imkanlarının bir kısmıyla dahi Filistin ve Gazze halkının yanında olmuş olsalardı, emin olun İsrail bu pervasız terörist saldırılarına bir saniye bile devam edemezdi. 8 tane Müslüman ülke, nüfusu 1 milyarı aşkın, sahip oldukları ekonomik ve lojistik imkanlarıyla dünya ekonomisinin en önemli 8 ülkesi. Bu mudur sizin imkanlarınız? Bu mudur sizin kabiliyetiniz? Sizin